Fakir, dışarı çık fakir. Hemen dışarı çık hemen.
Ha, ne oluyor ya, ne oluyor? Sabah sabah niye geldi bu şimdi? Dur gidip şuna bakayım ne istiyormuş. Olamaz ya, olamaz, ne istiyor bu? Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Şehri ele geçirdin işte. Daha ne istiyorsun bizden?
Bana bak, bana sakın sesini yükseltme sakın. Bu şehrin sahibi benim. Ve ben ne dersem o olur, anladın mı beni?
Of tamam, söyle ne istiyorsun, ne istiyorsun?
Bana bak fakir. Burada ben izin verdiğim için oturuyorsunuz ona göre. Bana, bana sakın saygısız davranma, tamam mı?
Bak tamam, özür dilerim, tamam mı? Ne istiyorsun söyle hemen.
Duyduğuma göre Canavarlar Okulu diye bir yer varmış. Ve sen zengin ve o yaşlı bunak babanız sürekli oraya gidip duruyormuşsunuz.
Bana bak, babam hakkında düzgün konuş, tamam mı? Yoksa bunun bedelini ödersin.
Bak hala beni tehdit ediyorsun. Atarım seni bu şehirden, atarım.
Ya bana bak dostum. Ben sana kötü davranmak istemiyorum, tamam mı? Bizi şehirden atmana da gerek yok. Sadece bizle ilgili konuşurken biraz daha düzgün konuş.
Nasıl konuşacağımı sana mı soracağım ha? Bundan sonra o canavarlar okuluna gitmeyeceksiniz. Zırt pırt şehirden çıkamazsınız, anladınız mı beni?
Ya sen niye bizim şehirden çıkışımıza karışıyorsun ha, niye? Kapıyı sürekli açık bırakıyorsunuz. Çıkıp girenler hep olacaktır.
Tehlikeli durum olmadıkça kapamayız biz o kapıyı. Şimdi sesini kes ve evine gir. Canavarlar okulunu da unut, bundan sonra gitmeyeceksin.
Ya sana mı soracağım ben? Nereye istersem giderim, nereye istersem.
Bana bak fakir, eğer bir daha bana sesini yükseltirsen ilk önce o zengin abini ve bunak babanı öldürürüm, tamam mı?
Bak yine bunak dedin ya, yine dedin. Bunu sen istedin. Yeter artık, al bakalım sana, al. Bunu çoktan hak ettin sen, al bakalım. Al işte, sonun böyle olur, tamam mı?
Aa, fakir, bunun hesabını vereceksin.
Olamaz efendimize ne yaptın sen, ne yaptın? Askerler tutuklayın bunu. Ya sakin olun, bunu hak etti, tamam mı? Bana hakaret etti. Olamaz ya, olamaz. Hapse attılar beni. Dedektif Tarık, bir şey yapamaz mısın dostum? Çıkar beni buradan.
Üzgünüm fakir. Başkanın emri var. Yapacak hiçbir şeyim yok. Evet, bundan sonra oradan asla çıkamayacaksın, asla. Demek beni döversin ha. Göreceksin sen, oradan asla çıkamazsın. Babacım hadi biraz alışverişe gidelim de bir şeyler alalım eve. Tamam oğlum, gidelim. İstersen akşam yemeğe fakir kardeşini de davet edelim. Ne dersin? Olur babacım olur. Hadi bir an önce gidelim de yiyecek bir şeyler alalım. Hadi akşam da fakiri bize yemeğe davet ederiz. Ha? Altın Şövalye? Dostum ne yapıyorsun burada? Zengin dostum, olanlardan haberin var mı ha? Ne? Ne olmuş? Hiçbir şeyden haberim yok benim dostum, ne olmuş? Fakir. Fakir zengin. Ne? Fakire bir şey mi olmuş? Bir şey mi oldu fakire? Oğluma bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu zengin? Sakin ol baba. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Altın Şövalye ne oldu anlat bize. Şehrin yeni başkanını dövdü. Ve şu an hapiste. Uzun yıllar hapiste kalacağı söyleniyor. Ne? Hayır olamaz, hayır.
Bir an önce gidip duruma el koymalıyız. Kusura bakma zengin ama bunlar sizin suçunuz. Şehri o adama teslim ettiniz ve sonuçlarına da katlanıyorsunuz. Biz size güvenmiştik ama siz bize ihanet ettiniz. Altın Şövalye dostum, şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Biz bilerek isteyerek yapmadık. Babamız için yaptık, tamam mı? Baba, hadi bir an önce gidip fakiri alalım oradan. Hadi oğlum, bir an önce gidelim. Tüm bu olanlar benim yüzümden. İnanamıyorum. Sakin ol. Hiçbir şey senin yüzünden değil. Hadi gidiyoruz. Tamam oğlum, hadi gidelim bir an önce. Tamam bakalım. Hadi beni takip et. Karakol hemen şurada. Bir an önce gitmeliyiz. İnanamıyorum fakir ya. Niye yaptın böyle bir şey? Niye? Zaten burada kalmamıza zar zor izin verdi. Sen niye gidip adamı dövüyorsun? Şimdi hapse girmiş. Şimdi seni oradan nasıl çıkaracağız? Ya nasıl çıkaracağız? Şimdi yıllarca orada kalacaksın ya. Olamaz, olamaz. Bir yolunu bulmamız lazım. Yoksa fakiri oradan asla çıkaramayız. Asla. Ama bir yolunu bulacağız. Merak etme baba. Fakiri çıkaracağız oradan. Biliyorum oğlum, biliyorum. Fakiri asla orada bırakmayız. Oğlum beni kurtardıysa ben de onu kurtarırım. Evet, hadi gel girelim içeri bir an önce. Bakalım neler dönüyor. Olamaz, olamaz ha? Dedektif Tarık, başkan. Neler oluyor burada? Fakiri niye içeriye aldınız?
Ya zengin abi sana ve babama hakaret etti. Defalarca uyardım ama bir türlü beni dinlemedi. Ben de en sonunda dayanamadım ve saldırdım ona.
Kes sesini mahkum, kes. Bundan sonra o delikten asla çıkamazsın, asla. Bana bak. Hem fakire laf atıyorsun hem de kavga edince onu hapse atıyorsun. Bunlar senin suçun. Hemen çıkar fakiri oradan. Evet, oğlumu hemen oradan çıkarıyorsun yoksa seni mahvederim. Kesme sesini yaşlı bunak. Zaten senin yüzünden dayak yedim fakirden. Benim asabımı bozmayın. Fakir oradan asla çıkamayacak. Yıllarca orada kalacak. Şehrin başkanına saldırdı. Bu büyük bir suçtur. Dedektif Tarık, dostum bir şey söyle. Çıkar fakiri oradan. Üzgünüm ama başkan haklı. Fakir oradan çıkamaz. Başkana saldırdı. Bu olanları en başından düşünmeniz lazımdı. Sizi defalarca uyardık. Bana bak, fakiri asla orada bırakmayız. Hemen şimdi çıkarırız fakiri, tamam mı? Ne istiyorsun söyle bize. Ne mi istiyorum? Aslında fakiri çıkarmanın bir yolu var zengin. Tabii bunu kabul eder misiniz? Orası size kalmış. Ne? Söyle hemen. Hemen söyle. Ne istiyorsun? Fakiri buradan çıkarmanın tek bir yolu var. Palanızı pırtınızı alıp bu şehirden defolup gideceksiniz. Sizi kovuyorum bu şehirden, tamam mı? Bu şehrin yeni başkanı benim. Bu yüzden sizi şehirden kovuyorum. Eğer gitmezseniz fakir yıllarca hapiste çürür.
Hayır olamaz, hayır.
Ne? Ama bu, bu olamaz. Nereye gideriz biz? Bu şehri biz kurduk. Nasıl kovarsın sen bizi buradan?
Bu şehir artık benim, tamam mı? Size söz söylemek düşmez. Ya defolup gidersiniz ya da fakir yıllarca burada kalır. Dedektif Tarık. Bunlar istenileni yapmazsa fakiri asla çıkarma. Ama şehirden gitmeyi kabul ederlerse de bırak fakiri ve defolup gitsinler bu şehirden, tamam mı? Ee, tamam efendim, merak etmeyin. Elimden geleni yaparım. Tamam bakalım, ben gidiyorum, sizi sersemler. Defolup gidin bu şehirden. Salaklar. Ne biçim dövdü o beni öyle ya. Göreceksin sen, göreceksin. Beni döveni ben asla bu şehirde yaşatmam, tamam mı? Çok kötü dövdü beni ya. Tamam, hakaret etmiş olabilirim ama bunak işte, ne yapayım, bunak. Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Gidip şu askerlere de söyleyeyim de onlara çıkarken eşlik etsinler. Askerler, bana bakın, beni iyi dinleyin. Zengin ve fakir bu şehirden çıktığında bir daha asla onları içeri almayacaksınız, tamam mı? İçeri alanı görürsem öldürürüm onu, öldürürüm.
Merak etmeyin efendim. Elimizden geleni yaparız, merak etmeyin.
Tamam bakalım. Hadi bir, bir gideyim de dinleneyim ya. Şu salaklarla uğraşmaktan yoruldum iyice. Dedektif Tarık, dostum ne yapacağız? Bize bir akıl ver dostum, ne yapacağız biz şimdi? Başkanı duydun zengin. Yapacak bir şey yok. Ya burada kalırsınız ve fakir hapiste kalır ya da şehirden gidersiniz. Bu seçim sizin.
Olamaz, olamaz. Zengin abi, her şey için özür dilerim, tamam mı? Bakın, şehirden ayrılmanıza gerek yok. Ben burada dururum. Cezamı çekerim.
Hayır fakir, seni orada asla bırakmam, asla. Evet, abin doğru söylüyor. Seni orada asla bırakmayız. Evet çocuklar, üzgünüm ki yeni bir yolculuk başlıyor bizim için. Bu şehirden artık gidiyoruz. Herkes eşyalarını toplasın ve terk ediyoruz burayı. Yeni bir eve taşınacağız. Bu olanlar için üzgünüm ama bunları hak ettiniz. Bize ihanet ettiniz. Şimdi gidin ve kendinize iyi bakın.
Evet, buraya kadarmış. Artık gidiyoruz abi.
Evet fakir, artık burada istenmiyoruz. Kimse bizi istemiyor.
Olsun zengin. Hiç önemli değil. Biz elimizden geleni yaptık. Ve yaptığımız şeyden de hiç pişman değiliz. Bir daha olsa yine babamızı kurtarırız.
Evet kardeşim, haklısın. Ama bu şehir yine bize ihtiyaç duyacak. Ve bize ihtiyaç duyduğunda biz yine burada olacağız. Çocuklarım, evlatlarım, ikinizden de özür dilerim. Bunların hepsi benim yüzümden oldu. Keşke hayatınıza hiç girmeseydim ve mutlu mesut yaşamaya devam etseydiniz.
Hayır baba, böyle konuşma. Yine olsa yine aynısını yaparız.
Evet baba, sen bizim her şeyimizsin. Tekrar eski ailemize kavuştuk. Şimdi bir an önce bu şehirden ayrılalım ve yeni bir yuva kuralım kendimize. Ben biraz para biriktirdim. Ormanda yeni bir ev alırız. Olmaz mı? Dediğiniz gibi olsun çocuklar. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Bundan sonra her şey daha güzel olacak. Hadi gidelim. Elveda şehir.
Biz yokken kendine iyi bak. Hadi bakalım. Her yerde bizim emeğimiz var ama maalesef ki artık gidiyoruz. Hadi yapılacak işlerimiz var. Yeni bir ev alacağız kendimize. Umarım yeni evimizde daha mutlu oluruz.
Kesinlikle öyle olacak fakir. Hadi gidiyoruz.
Olamaz, bu evi birine satmam lazım ya. Ama nasıl satacağım, o kerizleri nereden bulacağım? He? Şurada kamp yapan üç kişi var. Gidip bir bakayım şunlara. Gidip bir bakayım şunlara. Belki bunlara satabilirim. E, merhaba dostlarım, iyi günler. Kamp yapıyorsunuz herhalde burada he? Sizin kalacak yeriniz yok mu yoksa?
Ee, şey evet dostum ya. Bizim evimiz yok. Yeni bir ev satın alacağız ama henüz bulamadık.
Evet, bu çevrede bildiğin güzel bir ev var mı? Hemen almak istiyoruz.
Ve fiyatı da uygun olsun. Eğer varsa tabii.
Ee, şey bir düşünmem lazım ya. Evet aslında bir, bir şey var ama biraz tehlikeli bir yerde.
Tehlikeli mi? Fiyatı ne kadar?
Ya çok pahalı bir şey değil. Ee, beş elması hallederiz.
Ne beş elmas mı? Çok ucuz değil mi ya?
Evet çok ucuz ama dediğim gibi karanlık bir yerde, böyle kara ormanda.
Kara orman mı? Nasıl bir yer ki orası?
Böyle hayaletlerin, perilerin olduğu bir yer orası.
Ya bunların hepsi uydurma şeyler. Tamam, sen bize anahtarı ver. Biz orayı alıyoruz.
Tamam dostum, hemen veriyorum. Bir dakika, anahtar arka cebimde bir yerde olacaktı. İşte burada. İşte dostum al. Bu evin anahtarı. Beş elması da eve yerleşince verirsiniz bana, olur mu?
Tamamdır dostum, çok teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Teşekkürler, iyi günler. İşte bu kadar, işte bu kadar. Sattım o evi sonunda. Siz neye bulaştığınızı hiç bilmiyorsunuz var ya. Siz bittiniz oğlum. O eve bir gidin. Bittiniz siz, bittiniz. O ev bildiğiniz bir ev değil. Perili bir ev ve çok korkutucu bir ev. Göreceksiniz siz, göreceksiniz.
İşte sonunda evimizi de bulduk. Her şey yoluna giriyor.
Evet zengin. Bundan sonra her şey çok daha güzel olacak. Artık yeni ve çok güzel bir evimiz olacak. Çalışır daha da büyütürüz o evi.
Evet çocuklar, ikinizle de gurur duyuyorum. Çok seviyorum sizi. Yeni evimiz harika olacak, harika.